Merhaba, ben Kadem Murat Demir.
Ah, merhaba. Evet, kendisi Kadem Murat Demir. Ben de May.
Evet, biz May ile birlikte bugün sizlere kuklaların nasıl yapıldığını, daha doğrusu el kuklalarının nasıl yapıldığını anlatacağız.
Yani beni anlatacak.
Yani onu anlatacağım. Yanındaki arkadaşlar da dahil. Başlıyoruz. Ben Kadem Murat Demir, Bilkent Üniversitesi oyunculuk mezunuyum. Üniversite döneminde Haluk Yüce diye bir kukla sanatçımız var. Onunla beraber 4 yıl onun tiyatrosunda hem oyunculuk hem kuklacılık yaptım. Sonra tabii üniversite bitti ve ben İstanbul'da yerleştim. İstanbul'a yerleştikten sonra bu kuklalar üzerine tecrübeyi daha genişletmek ve ilerletmek istedim açıkçası. Ama hep sahne üstündeydim, yani hep performe ediyordum aslında.
Aa, benim olmadığım zamanlar.
<laughs> Evet, senin olmadığın zamanlar. Hiçbiriniz yoktunuz o zaman. Çünkü nasıl yapıldığını bilmiyordum. Bilmiyordum derken aslında tabii ki Haluk Hoca hep böyle gösteriyordu. Yani biraz teoride kalmıştı aslında mesele. Ve ben bunu pratiğe dökmek istedim. O yüzden bunun üstüne çalışmaya başladım. Ve İstanbul'da kendi atölyemi, Kadem Puppets adında bir atölye kurdum ve orada bu gördüğünüz arkadaşları ve şu an yanımda konuşuyor olan Mai'yi tasarladım ve yaptım.
<laughs> Beni o yaptı.
Evet, ben yaptım. Şimdi tabii bunun kaç sene oldu? Mai kaç sene oldu?
6 sene falan oldu sanırım, evet.
Toplamda bir 11 senelik bir tecrübem var şu an yapım ve oynatım aşamasında. Atölye fiilen yani 11 yıldır var. 4. veya 5. yılında seni tasarlayıp yapmıştık.
O zaman 6 yaşında mıyım ben?
Evet, güzel. 6 yaşındasın. Matematiği iyidir. Şimdi gelelim nasıl yapılıyor. Efendim, biz kuklaları, yani el kuklalarını 7 farklı aşamada değerlendirebiliriz. Evet. 7 farklı aşamada yapabiliriz.
Oo, 7 mi? 7 aşamadan mı oluşuyorum ben?
Aynen öyle. Artı bu aşamalar kendi içinde de aslında bölünüyorlar. Birinci aşama. Birinci aşama tasarım. Yani fikir oluşması. Tasarımın çizilmesi. Yani Mayı'yı örnek alalım. Mayı'nın işte nasıl bir formu olacak? Nasıl bir elbisesi olacak? Nasıl bir ten rengi olacak? Saçların rengi ne olacak? Nasıl bir bakış olacak? Nasıl bir ifadesi olacak? Bu arada nasıl bir karakter olacak? Bunların hepsini düşünerek aslında bir karakter yarattığımız için, yaratım süreci olduğu için ilk başta bu fikri kağıda döküyoruz.
Önce 2 boyutlu, sonra 3 boyutlu hale getireceğiz.
Evet, aynen öyle. Önce 2 boyutlu, sonra 3 boyutlu hale gelecek. Önce tasarımımızı yaptık. Rengini belirledik. Bu noktada her şeyi değiştirebiliriz. Yani saçı değişebilir, formu değişebilir, gözlerinin şekli değişebilir. Çünkü her şey şu an kağıt üstünde. Biz şu an fikrimizi oluşturuyoruz aslında. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Yani daha uzun boylu yapabiliriz, daha kısa boylu yapabiliriz, uzun kollu yapabiliriz, küçük ellerle yapabiliriz. Mesela Mayı'nın saçları turuncu da olabilirdi.
Ah, iyi ki mavi olmuş.
Bunun dışında burada her şeyi kararlaştırdıktan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. Nedir Mayı ikinci aşama?
Kalıbımı basarım, kalıp oluşturmak.
<laughs> Kalıbını basar ki kalıbını oluşturuyoruz. Yani biz şimdi tasarımı yaptık. Formu belirledik, renklerini belirledik. Bunu üç boyutlu bir hale getirmemiz gerekiyor. Peki bu nasıl olacak? Şimdi bunun farklı yöntemleri var. Tabii teknolojiyle beraber bu yöntemler aslında genişledi. Eskiden bu model hamurları dediğimiz bazı hamurlar vardır. Heykeltıraşlar çok kullanırlar. Bu model hamuruyla yapacağınız formu hazırlarsınız. Çok ufak bir versiyon aslında. Aslında senin ilk yaptığımız zaman aslında böyle 7-8 santim boylarında bir şeydi.
Ah, kocaman olmuşum sonra. <laughs>
Tabii ki. Ben seni büyüttüm. Ondan sonra bu yaptığımız modeli, bu modelde ne var? Sadece form var. Yani nasıl bir kafa şekli olacak, nasıl bir gövde şekli olacak, nasıl bir kol şekli olacak, nasıl bir bacakları olacak. Genel bir formunu oluşturuyoruz bu modelde. Bu modeli yaptıktan sonra bu model tekrar kaplanıyor. Artık burada aslında kuklacının kendi teknikleriyle yani ilişkili bir şey. Bir kağıt banda kaplayıp üstünü çizip kesebilirsiniz. Yani bunu iki boyutlu, o formu iki boyutlu hale getirecek şekilde. Hani böyle kıyafet patronları derler. Böyle kıyafetlerin kumaşların üzerine koyup kestikleri kalıplar vardır. Aynı şey. Biz o formu iki boyutlu hale getiriyoruz. Devam ediyorum.
Evet, dinliyorum ve çok heyecanlıyım. <laughs>
Üç boyutlu ortamda da modelleyip bunu bir baskısını alıp üç boyutlu yazıcıda baskısını alıp yine kalıbını aldıktan sonra formu oluşturuyoruz. Bu form nasıl oluşuyor? May, sen biliyor musun içinde ne var?
Şimdi yumuşak sünger var, ip var, ahşap var, tahta var, plastik var. Yani sanıyorum plastik var. Metal var mı bilmiyorum. Ondan sonra bu gibi şeyler sanırım.
Evet, yani tasarımda bize hangi malzemeler hizmet edecekse onları kullanırız. Burada bir sürü malzeme var, bir sürü. Mesela ilk formu oluşturduğumuzda en çok kullandığımız şey nedir? Sünger.
Ha, sünger.
Sünger. Neden? Çünkü hafif bir malzeme, şekil verilebilir bir malzeme olduğu için. Çünkü kuklacı bunu bazen gerçek ortamda, bazen stüdyo ortamında, tiyatroda nerede oynatacaksa onun pozisyonu gereği ve uzun süreler oynatacağı için mümkün olduğu kadar malzemenin hafif olması büyük bir avantajdır tabii ki. Ama dediğim gibi tasarıma yani çok büyük böyle bina büyüklüğünde artık kuklalar falan da yapıyorlar belki sosyal medyada falan görüyorsunuzdur. Sen de görmüşsündür May.
Evet, gördüm, kocaman 10 kişi 20 kişi oynatıyor. <laughs> Ama sen beni tek başına oynatıyorsun.
Ben seni tek başıma oynatıyorum çünkü seni ona göre tasarlamıştık. Öyle düşün. Efendim sonra formumuzu oluşturuyoruz. Ne yaptık? Kalıplarımızı hazırladık. Biz bu kalıpları kuklamızın ne kadar büyük bir boyu olacaksa ona göre büyütüyoruz, hazırlıyoruz ve bunu hangi malzemeye uygulayacaksak sünger dedim. Süngerin üstüne koyuyoruz, çiziyoruz, kesiyoruz ve yapıştırıyoruz, formumuzu oluşturuyoruz.
Bunun yanında farklı yöntemler de var tabii. Mesela işte carving yöntemi dedikleri bir yöntem var. Yani burada daha büyük kalıp süngerler var mesela. Bu süngerleri oyarak aslında, carving oymak demek. Ve bunları oyarak aslında bir heykeltıraş gibi süngeri oyarak formu oluşturabiliyorsunuz. Karakterin yapısını oluşturabilirsiniz. Bu da bir yöntem. Biz formumuzu oluşturduk. Tabii ki form ham hali. Yani sünger, biz şu an süngeri görüyoruz. İşte ya da hangi malzemeleri kullandıysak onları görüyoruz. İşte ahşap bir yerleri, tahtadan sert malzemeler kullandıysak, metal bir şeyler kullandıysak onların hepsini şu an görüyoruz. Şimdi biz bunları kaplayacağız. Neyle kaplayacağız? Bu da tabii ki yine tasarıma bağlı olarak genelde kumaşla kaplıyoruz.
Ama nasıl bir kumaş?
Şimdi bir sürü kumaş çeşidi var tabii ki. Şimdi böyle bir canavar bir karakter istiyorsak böyle tüylü kumaşa, peluş kumaş dediğimiz veya yapay kürk dedikleri tarz kumaşlarla kaplanabilir. Ondan sonra mesela polar kumaşla kaplanabilir. Bunu her şeyle yapabilirsiniz aslında. Çünkü bu tasarımda siz nasıl bir şey görmek istiyorsanız bunun ucu bucağı yok. Sonuçta bir şey tasarlıyorsunuz, bir hayali bir şey üretiyorsunuz. O yüzden bunda bir sınır tanımayız. Öyle değil mi May?
Evet, tanımıyoruz. Bazen elde dikiyorsun, bazen böyle makineyle dikiyorsun.
Evet, güzel. Yani tabii ki mesela May'nin dikişlerin çoğu el dikişidir. Yani %90'a yakın hepsi elde dikildi. Çünkü daha dikişi burada biraz gizli olmak lazım. Çok görünen yerlerde olmaması lazım. Mesela yüzünde. Yüzüne bakarsanız ve çok fazla dikiş göremezsiniz. Çünkü mesela bir gün böyle işte kamera karşısına çıkacağı zaman hani hoş görünsün diye o da onun makyajı olmuş oluyor aslında biraz.
Bir kere sen böyle peluş kumaşla dikmiştin, hani şey diyordun, böyle kumaşlar sıkışıyor mu ne bir şey diyordun, o yüzden makineyle dikmeyi tercih etmiyordun.
Evet. Çünkü neden? Şimdi peluş kumaş dediğimiz çok tüylü bir kumaş. Şimdi dikiş makinesine bunu koyduğumuz zaman dikiş makinesi tabii ki oradaki tüyleri ezerek dikiyor. Tabii ki bunun yöntemleri var. Oradaki şeyleri nedir onun adı? Biraz kumaşı paylı kesip oradaki tüyleri temizleyebilirsiniz. Sonra o temizlediğiniz yerleri tekrar birleştirip makinede dikebilirsiniz. Bu bir yöntem. Ama bu tabii ki daha uğraştırıcı bir yöntem. Ama bu size hizmet ediyorsa bunu yapabilirsiniz. Ben yine genelde peluş kumaşları özellikle elde dikiyorum ama çoğu aslında senin de elde diktim. Evet. Çünkü ben hep elde dikiyorum yani.
Geldik 6. aşamaya, finishing moves.
Evet. Finishing moves. Yani finishing moves diyorlar, finishing techniques diyorlar. Yani aslında artık karakterin ifadesini, saçlarını, işte kaşını, gözünü, dişini, burnunu yaptığımız yer. Yani burada artık karakterin ne olduğunu görmüş oluyoruz. Son olarak ne kaldı Mayı?
Son olarak da işte kostüm, aksesuarlar filan.
Evet, yani sonuçta kukla da çıplak olacak hali yok. Yüzüktür, koldur, işte biz insanlar nasıl üstümüzü başımıza aksesuarları takıyoruz, kıyafetlerimizi giyiyorsak yine kuklalar da kendi karakterlerine uyacak şekilde giydirilip kuşanılıyor ve hazır hale geliyor. Sonra da böyle videolarda, televizyonlarda, internette, sosyal medyada, sahnede illüzyona dahil oluyorlar. Yani daha doğrusu o illüzyonu yaratıyorlar.
<laughs> Çok eğlenceli oluyor ve bu çok güzeldi.
Evet, ben de keyif aldım. Güzel o. Seninle bunu daha fazla yapalım bence.
Ah evet, yapalım. Çok teşekkür ederiz Migros TV'ye bize bu fırsatı verdiği için.
Evet, Migros TV'ye çok teşekkür ederiz. Biz de May ile ilk defa aynı sahneyi paylaşmış, aynı kareyi paylaşmış olduk. Güzel teknik bir şey oldu burada, illüzyon oldu. Herkese sağlıklı günler dileriz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.